Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuna. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yayın yapacaktım. Hatta şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben yayını yaptım. İftara kadar yayın yaptım.
Bugün sizinle beraber iki bin
Lan ne diyorsun? Ben yayını yaptım. Burada yok. Tamam, Eray ve Oyun Dünyası izle. Lan ben sen de bir sus.
bugün sizinle beraber.
Ee, yaptık videoyu, canlı yayını. Canlı yayını kapattım. Böyle bir hata karşılaştı. Canlı yayın açamıyorum. Yani <clears throat> böyle desem ne olur ki? Bu abi ben ne yapacağım? Buraya geliyordum, yayını başlat diyordum, bastım. Sadece T-Ranger oynadım. Minecraft oynadım. Hop baktım yayın kendi kendine kapandı. Baktım yayın silinmiş. Ne yapacağım anlamadım ben. Ben hemen kaydı açayım dedim. Yani biraz değişik. <clears throat> Biraz değişik YouTube. Çok değişik hem de. Neyse, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.